Selam arkadaşlar. Sizinle güzel videoda karşınızdayım. Bakın arkadaşlar, benim çok oyuncağım var. Bu kulenin içinde oyuncaklarımı saklıyorum arkadaşlar. Canım istese döküp kendim topluyorum arkadaşlar. Şimdi size oyuncaklarımı göstereceğim. Bakın arkadaşlar, tırı bu. Çok güzel tır değil mi? Buraya küçük küçük piller koyuyoruz arkadaşlar. Sonra buraya bastıktan sonra ışıkta yanıyor buradaki. Bunu koyalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar benim kardeşimin adı Ayşenur arkadaşlar. Bakın bu arkadaşlar Hulk. Hulk'u bu. Hayır. Hayır. Bunu da yanımıza koyalım. Böyle artık bunun üstünde kırp arkadaşlar. Bu su tabancam kırılmıştı artık. Bu çok iyi sıçratmıyor arkadaşlar. Bunu da koyalım şuraya. Bakın arkadaşlar, çapa. Bu eksi okulumdan annem bırakıyordu beni. Ben annemle kalacağım demiştim. Sonra öğretmen bana bu oyuncağı vermişti. Sonra onunla kalmıştım arkadaşlar. İşte onun arabası bu. Bu da Hamdullah vermişti bana. Ha ha. Ha ha. Sıra hortumu. Bu kalkanım arkadaşlar. Kılıçını bulamadım ben şimdilik. Bunun için kalkanı bu. Bakın üstünde de yıldızı var değil mi arkadaşlar? Bunu koyalım şuraya. Bakın arkadaşlar, bu da böyle böyle otobüs oyuncağı. Ama iyi gitmiyor da bu ama. Çok hızlı yapıyor böyle. Biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu babam geldiğinde tamir edeceğiz. Arkadaşlar bunlar bağlanmış birbirine. Bu ambulans arkadaşlar, camı kırdım. Ben de üç yaşımda kırmıştım camını böyle. Şu tekerine bulaşmıştı arkadaşlar.
Tamam, ben onu çıkartırım. Koy şimdilik.
Koyalım şuraya arkadaşlar. Annem, annem çıkartacaksa.
Tamam.
Şuraya.
Sihirbaz. Fokus fokus. Ayşenur'dan iki tane olsun.
Ay yok ya, bize bir tane yetiyor.
<laughs> Bu da benimki. Arkadaşlar bununla ben spor yapıyorum. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bunu da koyalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bunu çocuktan kırmıştım. Dört yaşlarında kırmıştım vardı benimle böyle. Bakın. Ve tekerini çıkartmıştım böyle. Aslında artık böyle zık zık oluyor arkadaşlar bu dersini. Bunu da şuraya koyalım. İtfaiyede. Tabanca. Papa. <laughs> Arkadaşlar. Aykı. Şaşır su denemiyor da arkadaşlar. Şunu ee, nereye koysak ki bilmem. Şunu al, şuraya koyalım da. Şimdi arkadaşlar bu kumma şeyi su kazmak için arkadaşlar bilirsiniz. Yarın ben babaannemle havuza gideceğiz. Böyle kumu kazmak için bunu çantama koyacağım arkadaşlar. Şimdi bu da arabası hani gösterdiğimiz canavar çıkıyor öyle. Buradan da hepsi çıkıyor. Burada küçük piller var tarım gibi.
Bak kardeş ne yapıyor?
Arkadaşlar kardeşim yapıyor arkadaşlar. Bu hoppa topum arkadaşlar. Şimdi şunu da şuraya koyalım. Arkadaşlar bu bebekken aldığımız şekilleri öğreten kutuydu böyle, kapı, kapağı var böyle bakın. Böyle burnunda bastığında sesler çıkartıyor. Bunlar şekil bak. Kare, yuvarlak, de şey, bunu, bunun adını unuttum arkadaş.
Yıldız. Yıldız.
Yıldız, kalp, üçgen, her şeyini öğretiyordu bana. Şimdi arkayı koyalım. Ne istersiniz? Hamburger. Tamam. Hayır beyler. <laughs> O hamburger setinin şeyi. Bu maske. Maske arkadaşlar.
Hmm.
Bakın arkadaşlar maskem. Dersiniz. Bunu şuraya koyalım. Arkadaşlar şu an şimdi yanıma gelmiş. Arkadaşlar bu benim kapı açılan oyuncağım. dört yaşlarımda babamla almıştık baklardan. Örümcek var. Evet. Takılmış arkadaşlar bağlı.
Araba neymiş o? Onun da çalışıyor mu?
Bu çalışıyor arkadaşlar. Bunun adı Lamborghini, bakın açılıyor böyle kapıları. Wow, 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 wow. Arkadaşlar bu zaten böyle kırık duruyordu arkadaşlar. Ay, şu kız her şeyi yıkıyor arkadaşlar. Biraz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kırmızı. Red. Kırmızı. Bunu da koyalım hızlıca. Arkadaşlar bakın bunu Jeton Park'tan aldık. Oyuncak. Biliyorsunuz çok küçük. Bunları ben saklayayım arkadaşlar. Şuraya. Şuraya saklayayım da kardeşim ağzına koymasın. Size şimdi ateş attım. Bunun adı Türkçesi sarı, İngilizcesi yellow. Bunu da kırmızının yanına koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu robota dönüşen araba arkadaşlar. Gördünüz mü? Ve hala oynuyorum bunu arkadaşlar. Bunlar da küçük piller koyuyor. Bunu koyalım böyle. Arkadaşlar bakın bu polis. Wow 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 wow. Hırsızları yakalar. Hırsızları yakalar. Arkadaşlar bunun tırı, bu polisin tırı arkadaşlar. Bu tarıyor arkadaşlar. Bunun birazının rengi, her renkleri var arkadaşlar. Gani bunun adı. Kutumun yarısını gösterdim. Odamda da bir sürü var arkadaşlar. Onları diğer videoda göstereceğim arkadaşlar. Abone olmayı, izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.